Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kavanoz kebabı yapacağız. Testi kebabının aynısı ama biz kavanozlarda ve fırında yapacağız bunu. Yarım kilo kuzu etimiz var. Bir baş sarımsak, 2 tane patates, bir tane havuç, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, şeker kaşığı ile biber salçası, 3-4 tane sarı biber, 5 tane minik domates. Burada da yaklaşık 150 gram kadar tereyağı var. Her kavanoza birer yemek kaşığı kadar. 20-25 tane arpacık soğanım var. Baharatlarım da karabiber, kırmızı pul biber ve kekik. Kekikle pul biber 1 şeker kaşığı, karabiber 1 çay kaşığı, tuz, öğütülmüş kaya tuzu kullanıyorum. O da 1 şeker kaşığı. Fırın kağıdı ile önce kavanozun ağzını, daha sonra da üzerine alüminyum folyo sararak kapatacağız. Normal kavanoz kapağı kullanmıyoruz. Şimdi malzememiz hazır. Bunlarla hemen yapım aşamasına geçelim. Soymuş olduğumuz sarımsaklardan kavanozların diplerine atacağım. Bu benim yapacağım 3 kişilik 600 gram kavanozlarım içi alıyor. Sarımsakları dip kısmına attık 3-4 tane. Soğanlarımızdan da 3'er 4'er tane kavanozun diplerine atıyoruz. Etimizi de 3'e paylaştırıyorum. Göz kararı 3 tane kavanoz yapacağım. Şimdi ikisini yapıyorum. Bir tanesini daha yapacağım. 3 kavanoz olacak. Bunu ben daha önce de çok yaptım arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Kavanozlar patlamıyor, çatlamıyor, kırılmıyor. Fırında 200 derecede pişirdiğimiz için hiçbir şey olmuyor. Şimdi üçüncü kavanozumu da hazırlayayım. Onun içine de etlerimi yerleştirdikten sonra üzerine şimdi sebzelerini de ekleyeceğim. Aileniz kalabalıksa daha fazla etten, daha fazla kavanozla yapabilirsiniz. Burada her kavanoz bir kişi için bir porsiyonluk yeterli oluyor. Etin üzerine havucu da üçe bölüyorum. Onları da paylaştırıyorum. Patateslerimi de onları da ilave ediyorum. Çok lezzetli, çok güzel bir yemek oluyor. Bunu davet sofralarında misafirleriniz için de yapabilirsiniz. Şimdi sebzeleri sadece havuç ve patatesi koydum. Kalan soğanları ve sarımsakları yine üzerlerine birkaç tane atarak paylaştırıyorum.
Arpa soğanınız yoksa normal soğanı da küçük küçük doğrayarak onu da yapabilirsiniz. Çok ufak doğramadan şu arpa soğan büyüklüğünde yapabilirsiniz. Biberlerimizi de yaklaşık 1 santim eninde doğrayıp onları da yerleştiriyoruz. Et ve sebze bölümümüz şu an için tamam oluyor. Elimizle hafifçe şöyle bastıralım, yerleşsin hepsi. Evet, bu şekilde bütün kavanozlarımızı hazırlayalım. Tereyağından yani tepeleme bir yemek kaşığı olacak şekilde ekleyeceğiz. Bu bir çay bardağı zeytinyağımızı da 3 kavanozuma bölüştürüyorum. Tereyağı da çok güzel lezzet verdiği için bundan da üzerine ilave ediyorum. Şöyle minik birer parçalarını atıp daha sonra yani tepeleme bir yemek kaşığı gelecek şekilde her kavanoza tereyağını da ilave ediyorum. Domateslerimi de dörde bölüyorum. Bunlar çeri domatesinin biraz daha irileri. Eğer çeri domates yoksa normalde yarım domates diyeyim, büyük domateslerden yarım domates bir kavanozun üzerine ekleyebilirsiniz. Şimdi bütün sebze bölümümüz hepsi bitti. Artık sos bölümünü hazırlayacağız. Evet, bu şekilde kavanozlarımızı yerleştirdik. Bu haliyle şimdi tamam. Sosumuzu da hazırlayalım. Burada bir yemek kaşığı domates salçası, bir şeker kaşığı da biber salçası var. Biz ona macun biber diyoruz. Bunların yapılışları da benim sayfamda var arkadaşlar. Hem domatesin hem biberin. Yapmak isterseniz videolarımın arasında bunları da bulabilirsiniz. Baharatlarımızı da içine ilave edip hepsini karıştıracağız. Benim bu bardağım büyük arkadaşlar. Bu 250 mililitrelik. Sıvı hale gelinceye kadar salçalarımızı açtıralım. Evet. Suyumu iyice döktükten sonra güzelce bakın. Sıvı hale sosumuz geldi, salçalarımız. Şimdi bunu da kavanozlara bölüştüreceğim.
Her kavanozun içine biraz biraz önce dökelim. Evet, bu şekilde yapıyorum. Hepsini döktüm 3 kavanozun içine. Şöyle çok az, yaklaşık bir çay bardağı kadar da suyu da ilave ettim. Çok fazla tam ağzına kadar silme doldurmayın arkadaşlar. Bu fırında pişerken kaynamaya başladığında taşma yapabilir. Fırınınız kirlensin istemiyorsanız ağzında biraz boşluk bırakın. Şimdi böyle kare kare kestiğim fırın kağıtlarımı önce kapağın yerine bunları koyuyorum. Normal kapak kapatmıyorum arkadaşlar. Onun içinde kenarlarında olan madde lastik kısmı zararlı olduğu için alüminyum folyoyu da direkt kapatmıyorum. O da sade altına kağıt koymadan yaparsanız o da zararlı. Onun için folyo ile bu şekilde önce fırın kağıdıyla sonra folyo ile böyle güzelce kapatıyoruz ve sıkıştırıyoruz. Kavanozun yarıdan aşağıya kadar bölümüne kadar olmasına dikkat edelim ki pişerken kaynadığında onlar çıkıp düşmesin. Önce fırın kağıdına, yağlı fırın kağıdı, daha sonra alüminyum folyo. Bunları bu şekilde yaptığımızda evet, kavanozumuzu güzelce kapatıyoruz. Bunlar hiçbir şekilde bozulmuyor arkadaşlar pişerken. Pişme süresinde de bu şekilde kalıyorlar. Şimdi bunları 220 dereceli fırında yaklaşık 1,5 saat pişiriyoruz arkadaşlar. Ara ara kontrol edin. Taşma olursa fırınınız kirlenmesin. Altına herhangi bir şey koymuyorum tepsi. Sadece ızgarasını koyuyorum fırının. Bunları ızgaranın üzerine yerleştiriyorum. Turbo alt üst olarak 1,5 saat 220 derece fırında pişiriyoruz arkadaşlar bunu. Kendi fırınınızın pişirme ayarı farklıysa, çünkü her fırının farklı olduğu için yaklaşık 5-10 dakika kadar arada fark olabilir. Onun için kontrollü olarak arada şöyle kenarından bakın şu şekilde bunlar iyice piştiler. Tam 1,5 saat geçti arkadaşlar. Arada yine kontrol ettim. Evet. Şimdi dışarıya alıyorum ve bir tanesini açacağım. Çok sıcaklar. Evet. Önce folyoyu çıkarıyoruz. Sonra da fırın kağıdını çıkarıyoruz.
Evet, bakın bu şekilde sebzelerimiz pişti. Etimiz çok güzel pişiyor arkadaşlar. Lokum gibi oluyor et. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, tabağımıza dökelim. Servisimizi de yapalım. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Etler böyle birbirine yapışıyor gibi oluyor. Ayırın arkadaşlar onları çatalla güzelce. Çok lezzetli bir yemek. Evet, bakın lokum gibi dağılıyor. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize afiyet olsun. Sağlıklı günlerde kalın.